Buldular bizi.
Şşş, ayrılma buradan.
Sen nereye gidiyorsun?
Bakacağım.
Tamam, sakın ateş etme, yerimizi bulabilirler.
Bırak silahı. Bırak. At yere. Uzaklaştır.
Yok, kesin bir şey oldu. Bu saate kadar açmamazlık yapmaz asla telefonlarımı.
Irmak'cığım çocuk değil bu adam. Bir işi vardır, randevusu vardır. Belki Nisan'la buluşmuştur.
Ya neden açmasın telefonlarımı? Belki oteli taradılar, belki bir şey oldu, belki acil bir durum var.
Mesaj attın mı?
yirmi tane falan ve hiçbirini okumadı.
Ya çıkar gelir bir yerden, merak etme.
Hayır, niye bir tek ben endişeleniyorum onu anlamıyorum. Siz niye bu kadar rahatsınız? Tamam, Nusret'lerle barış sağlanmış olabilir ama ya başka bir şey olduysa?
Irmak'cığım coştun yine. Bak abinle sen beni panik atak yapacaksınız, yeter. Aa tamam gelir.
Müslüm de ortadan kaybolacak zamanı buldu.
Gir içeri.
Eşref dikkat et.
Nisan gir dedim sana. Gir dedim sana. Bırak o silahı, git içeri. Sana içeri gir demiştim.
Üzgünüm, beni böyle görmeni istemezdim.
Sen niye böyle birisin ya? Bir bakıyorum masum zavallı bir adamsın, bir bakıyorum deli psikopatın tekisin. Sen niye böyle kendini kaybediyorsun?
Ne yapayım, sevdiklerimin zarar görme ihtimali hoşuma gitmiyor.
Adam ölmüştü zaten.
Emin olmak istedim. Ayrıca sana buradan çıkma dedim.
Sana yardım etmek için geldim.
Bunu kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum tetik var işte. Basıyorsun ona.
Ha. Silah öyle elle kullanılan bir şey değildir. Gözle kullanacaksın.
Nişan almıştım.
Ya beni vursaydın?
Üzülürdüm arkandan herhalde.
Ya ölseydim?
Asla yas tutmazdım.
Yine nefret ediyorsun değil mi benden?
Beni şaşırttığın anlar dışında evet senden sürekli nefret ediyorum.
İyi. Bu da iyi bir şey. Hava kararıyor. Acıktın mı?
Bize mi söyleyeceksin?
Bak bu alaycı halin hoşuma gitmeye başladı ha.
Öldürdüğün adamın arkadaşları onun olmadığını fark edecekler. Adam eksildiğini anlayacaklar ve burada olduğumuzu anlayacaklar. Aa belki adamın telefonu vardır.
Var var. Burada. Tuş kilidini açarsan ararız birilerini.
Tamam polisi arayalım işte.
Polis yok.
Tabii polis yok. Adamı öldürmeseydin polisi arayabilirdik. Kusacağım.